Efe'nin çöp çetesi sezon 2 bölüm. Şimdi arkadaşlar size 14 çöpsümü tanıtacağım. Burada da gördüğünüz gibi bir kale var. O mikropların kalesi, çekince görürsünüz. Şimdi adına hemen bakalım. Haşlak Bey'in bu neymiş? Hemen bakalım. Nerede o? Kıkırdak zombi. Kıkırdak zombi. Evet. Buna bakalım. Hastalık mı? Hastalık ya neydi? Bakalım hemen. Rezil hastalık. Hemen bakalım. Ben bunun ismini biliyorum. Kanlı süvari. Şunun adına bakalım. Hemen. Damper. Hemen bakalım. Vıcık sürüngen. Tuvalet. Mikrop serisinden. Su çürüğü. Şapşal vantilatör. Nerede bu? Şapşal demlik. Patlak Brüsül lahanası. Şapşal tatu. Biliyorum. Buna bakmanıza gerek yok. Minik bedelli. Tabii ki bu mikropslardan. Bu da gördüğünüz gibi kendi yaptığım korkunç sakatat. Bölümümüze başlayabiliriz arkadaşlar. Biz yani mikropslar çöplerle birleşeceğiz. Efendim neden yapacağız bunu efendim? Bana artık patron diyeceksin gerizekalı. Ama neden? Çünkü bu kaleyi ben yaptım. Gerçekten. Evet, gerçekten ben yaptım. Haydi yola koyalım.
Dur, tekerleyecek. 2 dakika sonra. Dın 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 dın. 2 dakika sonra. Dın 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 dın. 2 dakika sonra. Dın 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 dın. 5 dakika sonra. Siz bizim gruba mı girmek istiyorsunuz? Evet, ne olmuş? Ama 2 veya 3 veya 10 kuralımız var. Bunları yapmak istemezseniz, giremezsiniz. Ben zombi olarak sizi yöneteceğim. Tamam. Kurallar söyleyeyim hemen. Çöp yememek. Yani bizden yemeyeceksiniz. Ondan sonra haşlak beyni rahatsız etmeyeceksiniz. Biz uyurken siz bizim kafamıza dokunmayacaksınız. Gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz dedim. Çok iyi. Mikropların arabası da çok güzelmiş. Açıl. Açıl dedim sana. Oy bastım. Açıldı. He. Bugün çok hastayım. Ne oldu? Yok, bu değil, yanlış. Nerede o? Bugün çok hastayım. Ne oldu? Ne oldu efendim? Galiba öleceğim. Tamam. Ölmüş.
Efendimiz öldü. O şu an bu yerde uyuyor. Dua okuyalım hadi. Tamam. Bitti.